Arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün spor yapacağız. Spor yapan bir insan olarak arkadaşlar e, futbol kursuna gidiyorum. Bir tane hareket var. Bizim eve çok uygun. Spor malzemelerimizi. Eskiden dumbbell'ımız da vardı, onu söyleyeyim. üç kiloydu galiba. Şimdi şöyle bir hareket yapacağız. Ayağımıza aşırı fazla el kuvveti istiyor ki o bende sahip. Hemen gösteriyorum.
Ana abi kıyamam.
bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle.
Kıyamam. Anne ben söyleyeyim ben de.
Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapıyorum. Şimdi mekiğe geçiyorum hemen. Mekiğe şöyle. Geçelim. Arkadaşlar şu an kardeşimi görüyorsunuz. Kardeşim çok tatlıdır. Arkadaşlar şimdi mekik çekecek. Ee, şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Futbol kursuna geç, gittiğim için bunlar çok kolay olacak. Bir, on tane çekeceğim. İki, üç, bundan beş tane, sınavdan on tane. Dört, beş, şimdi sınavdan on tane. Arkadaşlar sınavdan on tane. Hadi Bismillah diyerek başlayalım. Bismillah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ben de ben de ben. Ben.
Ay onu kötü yaptım.
Onu da
Videomuz da burada bitmiştir. Spor yaptık. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Anne.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.